Ya ben ya.
Ciddi misin ya? Niye herkes zor? Zaten sürekli laf söyleyip duruyordu yani de.
Kızlar Gelin ya şöyle toplu bir fotoğraf çekinelim.
Tamam.
Sen de git Aslı'ları çağır.
Hanımlar beyler gelin fotoğraf çekeceğiz.
Hadi kızlar.
Toplu gel gel gel.
Zaten.
Gel gel.
Hadi gelin gelin.
Kanka sen ortaya gel.
Sen çek.
Yaklaşın kanki.
Saçım düzgün duruyor mu?
Biraz kayın şöyle de okulda çıksın.
Abi dur.
Aslı bir oynama. Tamam. Oynaşma, çekiyorum.
Ya abi dur.
Lan oğlum tamam gel ya, Allah Allah.
Allah Allah. Sen sabit dur, ben çekiyorum arka arkaya.
Bir dakika ben. Abi
Hadi son kez.
Ben bakıyorum abi.
Aynen bir baksanıza nasıl çıkmış.
Kızım bu ne ya? Değiştir artık şu telefonunu.
İyi, tamam,
tamam hadi bir daha çekeyim.
Bir tane daha çek.
Gel. Bir daha çeksin. Gel abi.
Kanka gel tekrar. Tam Ortala çek o zaman.
İyi mi?
İyi mi?
Çekiyorum.
Tam ortalar okulda.
Poz. Ortalıyorum ben. Sen poz, ver.
poz Abi.
Hadi son.
Ya tamam ya versene bir bakalım biz. gelin, gelin.
Kanka bir baksana nasıl çıkmış.
Bu ne abi? Çok iğrenç.
Bu ne be?
Çok eski.
Çamur gibi çıkmışız.
Çok kötü.
Ya kızım tamam anladık sen ezosun da. Telefonun senden ezo.
Senin tipine telefon ne yapsın be?
Ne diyorsun kızım sen?
Yani diyorum ki ben bu telefonu değiştiririm de senin tipini değiştiremeyeceğiz ki. Tipsiz. <laughs> Okey. Tipim kayık ama zorbalıkta varım diyorsun.
Lan bana bak.
Hiç bakamayacağım sana vallahi, göz zevkim bozuluyor.
Hop abi dur, ne yapıyorsun? Bir dakika.
İyiyim.
Vur, vur be. Vur. Sen ne konuşuyorsun lan? Vur hadi vur.
Ali! Ali! Ali Ali!
Dur, dur, dur.
Ne yapıyorsun ya?
Tamam, tamam, tamam. Bir şey yapmıyorum şu an, tamam.
Ne yapıyorsun lan manyak?
Tamam. Okey. Tamam.
Efendim? Ha buyurun müdür bey.
Abi, abi yemin ederim nasıl
Konuşacağız seninle sonra. Otur yerine. Kolay gelsin. Bir hafta uzaklaştırma aldın. Mutlu musun? Niye böyle yapıyorsun sen?
Ben kötü bir insanım abi ya. Ben kötü bir insanım.
Ne demek?
Ben kötü bir insanım desene mi? Ben sana söyleyeyim kim kötü insan. Kötü insan sebepsiz yere başkasına zarar verendir. Tek derdi sevilmek olan hayvanlara eziyet edendir. Bütün bunları yapar. Çünkü onların içi karanlıktır. Kalpleri katran bağlamıştır. Ama asıl onları ne kötü yapar biliyor musun? Bütün bunları yaptıktan sonra bir gram üzülmezler. Yoktur öyle bir duygular oğlum. Hissetmezler. Bak bakayım sen bir haline. Kötü insan mısın sen? He?
Ne zaman iyi hissedeceğim ben abi? Ne zaman geçecek bütün bu olanlar?
Geçecek. Tamam geçecek. Sana söz veriyorum geçecek. Abi sözü. Ama gel seninle bir anlaşma yapalım önce, tamam mı? Bundan sonra ne zaman öfkelenirsen ilk bana geleceksin, tamam mı? Öfkeni bana kusacaksın. O yumrukları başkasına değil bana atacaksın. Abine atacaksın. İçindeki ateşi benimle söndüreceksin. Tamam mı lan? Anladın mı? Rocky. Tamam mı?
Tamam.
Duymuyorum.
Tamam.
Gel bakalım.
Ben biraz sahilde yürüyüş yapayım mı abi? Yalnız kalayım biraz.
Yap bakalım. Dikkat et ama.
Tamam.